Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sezonun ilk üveyik avına geldik. Açılışa. Dört arkadaş buradayız. Ee, dağıldık çevreye. İki tane maket kuşumuz var. Onları kurduk. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler diliyorum. Leon bu arada girişte bıldırcına ferma verdi. Güzel bir bıldırcın kalktı. Kamera kapalıydı o esnada. Bakalım. Haydi hayırlı olsun yeni av sezonu tüm avcı dostlara, avcı arkadaşlara. Hepimize kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum. Evet, şurada karşıda görmüş olduğunuz üveyik maketimiz arkadaşlar, pilli. Kanat çırpıyor. yedi buçuk ve dokuz numara bıldırcından kalan eski fişekleri kullanıyorum. Evet, bıldırcın ötüşünü duyuyor musunuz arkadaşlar? Ara ara. Bit bidik, bit bidik, bit bidik, bit bidik. Bakın. Bakın ötüyor arkadaşlar. Efendim. Sürü geçti bir tane de tek atabildim. Vallahi biraz içeri girdim, mısırın içine doğru girdim ama şöyle çıkayım. Hafif çıkayım.
Arkamı göremiyorum ama arkam ar, arkam kapalı. Evet, iyi bir yerde durmamışım. Arkadaş uyardı. Ozan. Arkadaşlar fazla üveyik avına gelmediğim için, daha doğrusu ilk böyle açılışta üveyik avına geldim. Genelde bıldırcında gezerken önümüzden geçeni atardık. Şimdi üveyik bekini bayağı uzun zamandır ilk yapıyorum. O yüzden bir acemilik çekiyorum. Duruş pozisyonu almakta. Kuşları çok geç fark ettim. Bazılarını da göremedim. Şu anda pozisyonum iyi ama. İnşallah bundan sonra güzel pozisyonlara denk geliriz. Geliyor. Evet. Ozan bir tane aldı orada. Şurada demek ki bana uzak geçenlerden. Evet, bir maketimiz de orada arkadaşlar dönüyor. Evet, ilk postayı kaçırdık acemiliğimizden. Güzel bir sürü gelmişti. Fakat inşallah bir daha gelirse daha dikkatli olmaya çalışacağız. Evet. Üveyikler geçiş yapıyor. Kırlangıçlar şaşırtıyor bizi. Nasıl? Bulamadın mı?
Bir tane mi düşürdün?
Ya bir tane de arkaya düşürdüm mısırın içine ama imkansız onu.
O bir tane güvercin geçti değil mi en son?
Evet. Ya ben dünyalar geçti senin oradan. Hiç şey yapmadım mı?
Şimdi güneş böyle ya. Ben son anda fark ettim. İlk gelen sürüyü.
Yok, onları boş ver. Onun harici en az on on beş tane arkandan, yanından, sağdan, soldan.
Yok, görmedim. Ben üç üç sefer şey gördüm. Kuş gördüm. Bir sürüyü gördüm. Sürünün arkasına iki tane geçti. Bir tanesini attım.
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben yüz tane kuş görmüşümdür yani. yirmi tanesini atılacak yani. on tanesini attıysam.
on tane, on, on, on beş, on beş tane yok, on tane falan gördüm ben de.
Yani burası güzel, öbür taraftan daha randımanlıymış.
Şimdi yalnız bak senin şeyin çok güzel, görüşün.
Tesadüf olur.
Ben oradan bu tarafa baktığım için şöyle baksana.
Ama bütün kuşlar bak, çoğu şöyle geldi.
İşte bana doğru geliyor güneş, tam güneşten geliyor.
Hmm.
Tam güneş, yani şöyle şöyle bak. Güneş biraz daha aşağıda. Kuşu geç fark ediyorsun yani bu tarafa.
Doğru.
Kuş hiç bu taraftan gelmedi. Ben bir de boşu boşuna bu Özgürlerin tarafını kontrol ettim hep.
Özgürlerin, Özgürlerin oradan da çok kuş geçti.
Özgür'ün oradan şeyden geçti.
Şey, köpek nereye girdi acaba ya? Şuraya bakalım ya.
Arıyor arıyor, iki tarafı da arıyor. Arar o şimdi.
Şey, bul, bulduğu kuşu getiriyor değil mi sana?
Getirir.
Şurada bir yere düştü zaten ya.
Nereye?
Ben şuradaydım.
Al da getir. Hadi. Al da getir. İkisini de mi göremedin?
Yok ya, arkadakine öyle bir yalandan baktım ama buna daha yeni giriyor.
Hayır bak bakayım. Al da getir. Hadi. Aha. Aha. Hadi. Al da getir oğlum. Bir tanesi şu tarafa doğru düştü diye gördüm. İlk attın değil mi? İ- İlkini diyorsun.
Yok ya, ilk değil. Hatta bu kuş senin oraya geçti. Maketin oradan arkadan geldi. Ulan şimdi senin yerini kestiremedim. Yoksa maketin orada vururdum ben onu. Böyle bu tarafa doğru sortu yaptım.
Ben neredeydim biliyor musun? Şu mısırı.
Önlerin üstünde vurdum yani. Şu kadarcık bir yerde ya. Şu köpeği bir soksana abi şuraya ya.
Gel bakalım. Nereye girdi o?
Şu kadar yerde yani. Şu kadarcık yerde.
Leo. Aha. Haydi. Haydi gel bakayım. Bak bakayım hadi.
Bak bakayım bak. Burada bir koku aldı. Hop.
Oldu mu?
Buldu. Aferin oğluma. Ver bakayım bana. Aferin, tamam bırak bırak.
Ben de diyorum ne bu anasını satayım. Bu kuşu da yeni görüyorum.
Öyle bir de düşmüş ki tam toprak rengi, sırt üstü. Üveyi ilk defa görüyor ya.
Evet.
Anlayamadı ne olduğunu kokusundan.
Ama o bıldırcına uyanamadık. Vururduk onu da ya.
Yani <laughs> piş.
Gerçi yavrusu da varmış şu anda bıldırcınların ama.
Bıldırcın, ha kumda fermasında vurdum üç beş tane.
Geçen sene de bıldırcın olmadı çok ama.
Olmadı işte, üç beş tane vurdum kumda.
Ben Denizköy'deyim tam.
Orada mı kalıyorsun?
Güntur'dayım.
He.
Yanında site var ya.
Denizköy. Ben de oraya az geçince Bıldırcın'a gidiyorum, Denizköy'e. Longoz'un oradan beri giriyorum. O ileride sağda çocuk parkı var. Oradan içeri giriyorum.
Ha.
Kumda bakalım. Geçen sene olma, olmadı fazla.
Geçen sene yapmadım.
Geçen sene
Zaten bıldırcın muhtemelen ondan sonra en fazla bu kadar olacak.
azaldı değil mi? Bayağı. Kaç senedir olmuyor.
Karşıda bıldırcının geleceği yerlerde hep avlak şey yaptılar ya, özel avlak.
Öyle.
Bak kaç tane gördüm şeyin üstüne pike yapan.
Şey diyecektim. Şu ağaç var ya en tepedeki.
Hmm.
Oraya koysaydık acaba aşağıdan gelen de çağırır mıydı?
Çok yakın geliyor ama bu şimdi.
Çok yakın geliyor. Bir de şu en son iki tane dedin ya sen bana görmedin mi diye.
Hmm.
Şimdi gördüm gördüm.
Şuradan geçti. Şöyle geçti. Sen tam neredeydin?
Ben neredeydim biliyor musun? Bak şu mısırın dibindeydim ben. Şimdi onlar buradan geldi. Kırlangıçlar önümde uçuyor ya sürekli.
Hmm.
Güneşin oradan çıkınca siyah. Ulan dedim kırlangıç mı değil mi falan filan derken şuradan geçti. Şu mısırın tam üstünden geçti. Atmadım ben de.
Senin yani mesela bir daha gelirsek mesela birimiz burada duruyoruz ya.
Kuş, kuşun, kuşun işleme yerini öğrendim bak.
Birimiz de şu ağaç var ya.
Kuş bu taraftan hiç gelmiyor.
O taraftan gelmiyor, evet.
Bu taraftan gelmiyor. Kuş aşağıdan geliyor, bir de bu taraftan geliyor.
Bak bu taraftan çok işliyor.
Evet.
Buradan buraya işliyor. Benim e, arkamdan da bir tane geçti, ben görmedim.
Ha, buradan geliyor, evet.
Bir de aşağıdan mesela sıfır birkaç tane geçti.
Evet.
Son anda fark ettim.
Bu özgürlerin o taraftan hiç, ben o taraflara boşu boşuna bakmışım. Hiç oradan bu tarafa kuş gelmedi.
Evet.
Şu aşağıdan da çıkmadı hiç yukarıya.
Şu benim daha ilerimden benim daha ilerimden çok işledi.
Nereye koşuyor?
Mesela şu ilk gördüğümüz ağaç var ya.
Öyle mi?
Onun bir sonraki böyle ağaç gibi bir şey var ya o taraf.
Mesela o ağacın tepesine takabilirsin. Değil mi bunu? Maketi.
Ya olabilir tabii.
Yolun üstünde, hani en tepede. En tepede.
Bir de aslında yer güzel işte, biraz acı, biraz da bayağı acemilik yaptım.
Burası güzel güzel. Bizim
Önce şu mısırın oraya girdim. Oradan sonra karşıya geçtim. Ondan sonra ayçiçeğin oraya geldim. Pozisyon alamadım bir türlü.
yer güzel. Bizim kalabalık olup da gitmediğimiz yerden daha güzelmiş burası. Biz buraya gelmemiştik.
Burada da avcı da yok.
Evet, burada ilginç avcı da yok.
Yol bozuk ya, arabalarını sokmamışlar. Giriş yolu bozuk. Ama bitti artık ya. Hadi çağıralım mı Özgürleri?
Aynen.
Dönelim artık. Daha yanmanın manası yok.
Sen Palamut'a çıkmadın.
Palamut deniz yapmadı ki. Deniz uzun sabah düzgündü.
Fena değildi be. Deniz o kadar. Yani bir iki gündür kötü de.
Bir sefer, bir sefer çıktım. Çan çun çan çun. Denizin düzgün olduğu zamanda da Özgür'le konuştuk. Palamut yok abi dedi. Baş başına çıkmayalım.
Çok az yani. Var da çok az.
Yok.
Sarı kanat var. Ben benim Denizköy'de zodyağım var. Kumdan çıkıyorum hemen. Buna söylüyorum da bunun işine gelmiyor. Üşeniyor yani. Lüfer çaparisi bağladım kendime. Onlu.
Ha.
Kırmızı beyazla tüy yaptım onu. Arkasına da silikonlu iğne ya da kaşık. Her gezmeye dört tane, beş tane, hem de lüfere yakınlar yani.
Vuruyor mu? Ben şimdi böyle güneşe doğru bakıyorum ya, simsiyah geliyor. Hiç rengini mengini görmüyorum kuşların. Simsiyah bir şey geliyor. <laughs> Kütle geliyor. Ondan sonra şeyler de geliyor. Kırlangıçlar da geliyor. Kırla, kırlangıçların irileri de var.
Birileri var valla, ben de birkaç tane acaba mı dedim yani.
Ondan sonra bir iki, iki silah böyle. <laughs> O iki taneyi görmedim mi dedin ya, kırlangıç zannettim gene. Kırlangıç gibi geldi çünkü o ikili.
Ebat, ebatları da iyiydi o iki tane.
Ha, ikili. Sonra bir baktım. Ulan dedim, geç kaldık. Hadi avı yaptınız gene, hadi.
Vallahi otoboka sıktık.
<laughs>
Ya şu güneş mahvetti ya. Hep o taraftan geldi.
Güneş sorma ya.
Vallahi var ya.
<laughs> Ne taraftan geldi hep?
Şu güneşten geldi geldi vuramadım.
Güneşten bizden gelenler.
Bizden gelenler.
<laughs> Bizde de aynı dert. Hop gitti.
Çok korktum. Daha gelmez bura.
Öf, barut kötü koktu.
Aa, hayvana bak, bu tarafa döndü. Evet. Nerede bu ya? Aha orada.
Gidiyor. Onlar şimdi ağaçlara kondular.
Buraydı ben değil.
Dinlenirler artık.
Buldunuz mu bari kuşları?
İki tane bulamadık ya. Biri şu ilerideki ağaca düştü. Özgür de bulamadı.
Bu taraftan daha çok silah atıldı ya.
Ya sabahleyin bizim buradan atıldı. Bir sonra bizim biraz kesti, o taraftan attılar. Ya hayvan oraya buraya gidiyor.
Burada hiç kimse yok Özgür.
Ama hep o tarafa gidiyor hayvan. Dediğim yere gidiyor. Ya iki üç tane de buraya ha, ha burada kaldı. Bu ara ara bulamıyorum. Kan orada, tüyler orada.
Ben de bir tane bulamadım. Bir tanesini buldum. İki tane buldum.
Ha beş tane mi altı tane biz vurduk ama. Kaç tane bilmiyorum ki.
Üç dört bende var. Dört mü?
Bir tane de bende var.
Dört herhalde. Beş.
İki tane de bulamadınız, yedi. E siz zaten fazla fişek atmadınız ki.
Kim atmadı? Attık ya. Bir ara otomatik yaptım, duydunuz mu?
Ben yirmi tane attım ya.
Ha, dedim sabah çıktı.
Bir patlattım, her taraf tüy. O hala gidiyor. Tan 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 düşmedi lan.
Ha. Bir tane ileride bıldırcın kaldırdı köpek. Yolun kenarında ferma yaptı.
Vallahi.
Biz daha uyanana kadar, fişek doldurana kadar gitti bıldırcın.
Ha. Benim olduğum yerde de çok bağırıyordu.
Ulan ben bir tanesini şey sanmışım.
Teyp mi kurdular dedim ben ya. Bip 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 bip.
Yok yok, bıldırcın, yerli bıldırcın bağırır.
Teyp mi var dedim acaba.
Şunu koymuyorsun değil mi çantaya?
Arabanın or dur dur arabanın orada koyarız. Köpek yine mi ferma yaptı? Bak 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 bak.
Ha. Ha gidiyor.
Bak üveye bak, fişekleri boşalttık ya bak.
Tepe, tepeden gidiyor tepeden.
Geçiyor bak, geçiyor köpeğin üstünde. Bak köpeğe bak.
Evet abi.
İşte de biliyor musun?
Aynen.
Ben oradan sırtta görüyorum ya, şurayı da çok işledi. Yani
Halbuki bir kişi.
Siz neredeydiniz abi?
biz yol üstündeydik ya.
Tam.
Yol, bu yolun üstündeydik.
Ha siz siz içeri girmediniz ki hiç.
Biz girmedik ama bizim oradan bir altılı yedili sürü geçti.
Abi. Şu, şu alandan bak, şu alandan aşağıdan yukarıya çok geç dediğin gibi.
Onlara
Onu diyorum işte.
Şu aradan çok geçti yani.
Ha, gelmiyordu.
bu ne ya? Ha fişek senden mi düşüyor?
Ha,
Oraya basmadan gelmez. Bir sefer daha basacağım.
koydun mu?
Siz kaç gram attınız ya?
Ben de bir tane bırak.
Ya köpek, ben o yüzden dedim köpek gelse hani hiç olmaz vurduklarımızı bulurduk diye.
Benimkini de köpek buldu ilk önce. Benim de lan gözümün önüne düştü bu ya.
Ya benimki aha ha bu ya attım.
Abi çek de o yıldız gibi ben de çekeyim.